Şimdi rahmetli Cumhurbaşkanımız aklıma geldi. Süleyman Demirel, Allah nuru içerisine yatırsın. Ereğli'de hükümet konağı var da ben yok mu diyorum. Ereğli'de emniyet binası var, emniyet müdürlüğü binası var da ben yok mu diyorum. Koskoca Ereğli'de, Zonguldak'tan daha büyük olan Ereğli'de hükümet konağı yok. En küçük ilçelerde dahi yok. Var. Bir tek Ereğli'de yok. Ereğli'de kaymakamlık binası nerede? Karadeniz Ereğli Belediyesi binasında kirada oturuyor. Emniyet Müdürlüğü nerede? Bir vatandaşın Yeşiltepe'de binasında kirada oturuyor. Yani biz bir şey söylediysek yalan söylemiyoruz ki. Kötü bir laf da söylemiyoruz, herkesi seviyoruz. Bazıları çalışır, üretir. Bazıları konuşur, rol çalmaya çalışır. Güneşi balçıkla sıvayamazsınız. Türkiye'de orman yangınlarında şehitlerimiz var, insanlarımız ölüyor. Ekolojik sistem bozuldu. Turistler otellerden kaçıyor. İşte bu ortamda, yüreğimizin yandığı bir ortamda konserleri iptal ediyoruz. Bu akşam yapacağımız konseri bile iptal ettik ve Ereğli Belediyesi 2 tane itfaiye aracıyla 8 kişilik personeli o bölgeye gönderdi. Yüreğimiz yanıyor, içimiz yanıyor. Ancak bizim içimiz yanarken benim şahsımı hedef alan böyle basit, mesnetsiz laflar söylemek hiç yakıştıramıyorum. Hiç kimseye hakaret ettiğimiz falan yok. Ama bize böyle mesnetsiz laflar. Biz yolumuzda yürürüz, üretiriz. Hiç böyle basit, provokasyon kokan laflara değer vermeyiz. Onlardan siyaseten de tecrübeliyim, yaşça da büyüğüm. Biraz saygılı olmaya davet ediyorum. Eğer ülkemizde acıların yaşandığı, ormanların yandığı, canlıların yok olduğu bir ortamda, insanlar açım diye haykırdığı bir ortamda, Covid'in insanları öldürdüğü bir ortamda sen ben davalarına girersek, nitekim öyle oluyor zaten, televizyonlarda izliyoruz. Bu memleketi bir yere götüremezsiniz. Hep bu polemiklerle, bu boş laflarla.
Üretmek varken, çalışmak, yardım etmek, birbirinize destek vermek varken boş laflarla işte ülke bu noktaya, bu tip konuşanlar ülkeyi bu noktaya getirmiş vaziyetler ne yazık ki. Üzülerek söylüyorum. Biraz siyaseten tecrübeli ve yaşça büyük abilerine baksınlar. Örnek alsınlar. Bu yaşta hala ülkem için, kentim için durmadan çalışıyorum. Var gücümle çalışıyorum. Böyle boş laf üretmekle, böyle gelişigüzel, basit, mesnetsiz laflarla falan hiçbir yere varamazsınız. Ben tahsilim itibariyle, tecrübem itibariyle böyle basit sözlere asla cevap vermem. Ben herkesi seviyorum. Ben ülkemdeki insanları seviyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyorum. Herkesle barışığım. Din, dil, ırk farkı gözetmeksizin, siyasal farklılıklar gözetmeksizin herkesi seviyorum ve Allah rızası için yalvarıyorum. Hangi görüşten, hangi siyasi partiden olursanız olun, lütfen biraz sevgiyle yaklaşın. Hakaret etmeyin. Ülke elden gidiyor. Ülkemizin iyiye gitmesi için birbirimizi sevmemiz, el ele tutuşmamız, kucaklaşmamız lazım, üretmemiz lazım, çalışmamız lazım. Boş laflarla bir yere varmak mümkün değil. Geldiğimiz noktayı görüyorsunuz. Bu kadar yeter. Teşekkür ederim.